Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. İyi günler canım Türkiye'm. Bugün sizlerle beraber yırtık yufka böreği yapacağız. Ee, mesela benim dolabımdaki e, böreklerimi ben bu şekilde yırtılanlara bu şekilde muhafaza ediyorum. Katlayıp difrize attıklarımı. Bunlardan şimdi yırtık yufkaya böreği yapacağım size. Nasıl yapılacağını anlatacağım. Öncelikle ellerimi yıkadım. Şöyle kıvamımı katmak istiyorum. Bir bardak yağ, bir bardak yoğurt ve bir yumurta. Biraz çerkez peynir içine katacaklarım. Ve buradaki hazırlamış olduğum, şöyle şunu da yakayım. Burada hazırlamış olduğum kıymam ve soğanım, kırmızı biber, karabiber ve tuzla hazırlamış olduğum bir karışımım var burada. Öncelikle şuradaki kıvamımı katmak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Allah masada yedirmeye nasip et. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, yağımızı ve yoğurdumuzu bir güzel çırptık çırpıcı yardımıyla. Şu anda yumurtamı ilave ediyorum. Arkadan yine oğluşum Kaan'ımın sesi geliyor. Şu anda yoğurt, yağ ve yumurtamı kattım. Evet, burada şu anda yumurtamız, yoğurdumuz, yağımız karıştı. Aynı zamanda ben demin söylemeyi unuttum. Kenara koymuştum. Şöyle bir tatlı kaşığı da kabartma tozu. Bakın kabartma tozumu koyuyorum ki kabarsın diye. Karıştırdım şimdi bu kıvamımı. Şu anda kıvam hazır. Ellerimi de yıkamıştım zaten. Şu anda bu hani e, difrize kaldırırken katladığım yırtılan böreklerimi de şu şekilde parçalıyorum. Böreğimizin özelliği zaten adı da daha da bildiğiniz gibi yırtık yufka ile yapılan kıymalı börek. Böyle yufkalarımızı böyle parçalıyoruz. Şu şekilde.
Böylelikle son böreğimizi de yırtarak kıvamımızın içerisine koyduk. Bu arada ben arada karıştırayım hemen. Şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel bir lezzet çıkacak. Denemeyenlere tavsiye ederim. Lütfen deneyin. Hatta e, dolapta yufkam, ay difrize attım, yufkam yırtıldı. Ne yapacağım şimdi diye kesinlikle panikleme yapmayınız. Kıvamın içerisine atın ve bunu tepsiye birazdan dökeceğim. Gerçekten şu anda bütün yufka yedi. Bu dört yufkaydı arkadaşlar. Şöyle yapalım. Aynı zamanda benim ben e, tepsimi de yağlamıştım. Birazcık dökeceğim şöyle. Şimdi onu biraz yayıyorum arkadaşlar. Bunun her katında zaten her tarafında kıyma olacak mümkün mertebe. Ona göre hazırlıyorum. Şu anda tamam yaydık. Hemen şurada hazırlamış olduğum kıymalı içim vardı. Bu harcı da hemen üzerine döküyorum. Gördüğünüz gibi yağını da dökeceğim. Gerçekten mükemmel bir lezzet. Sizlerle paylaşmak istedim. Benim çok severek yaptığım böreklerimdendir arkadaşlar. Normalde ben bunun üzerine böyle ıspanak da serpeliyorum ya da maydanoz da serpeleyebilirsiniz ama e, <laughs> malum <laughs> sayın kameramanım eşim çok fazla <laughs> ıspanaktır, maydanozdur sevmiyor kıymanın üzerinde. Ben seviyorum ama ondan biraz onun sevdiği stilde gidiyorum. Üzerine çerkez peynirlerimi arkadaşlar dilimlemiştim. Bunun üzerine böyle bu şekilde küçük küpler haline döktüm. Şimdi kalan kıvamımı tekrar üzerine dökeceğim. Hani kapatacak mı diyeceksiniz. Kapanmasına gerek yok zaten arkadaşlar. Şu şekilde yayacağım. Bakın şöyle yapayım hatta.
Bu mükemmel olacak. Tavsiye ederim herkese. Şöyle kıymaların bir kısmı gözükecek, bir kısmı gözükmeyecek. Şu anda. İsterseniz buna eğer böreğiniz, e, yufkanız varsa bir kat yufka da örtebilirsiniz bunun üzerine. Tabii isteğe bağlı ama ben örtmüyorum. Bu şekilde pişireceğim. Güzel bir görüntüsü olacak. Tamam. Şu anda yemeğimiz hazır ve fırına gidiyoruz.
Anne çok çok güzel tabak. Bunu bunu yiyeceğim. Biz kamerayı kapatalım arkadaşlar. Ben bunu afiyetle yiyeceğim.
<laughs> Caner çok acıkmış. Bu arada böreğimiz pişti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, özellikle tepsiyi buraya koydum ki nasıl olduğunu bakın. Peynirler, e, börekler, kıymalar mükemmel gözüküyor. Bu da benim kendime ait bir has sunumum. E, size de şimdiden afiyet olsun diyelim.
Arkadaşlar bu biz, bu da bir sumun arkadaşlar annemin tariflerinden izleyin ve Caner'le Caner'le Can Caner'in de dünyasıyla Cansu'nun dünyasına tıklamayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın.
Bizi beğenin. Hayırlı günler diliyoruz.
Beğenin. Hayırlı günler diyoruz. Görüşürüz.